Ey Allah'ın Resulü, ehlinden hangisinin sana daha sevgili olduğunu sormaya geldik. Yakın, yakın akrabalarından sana en sevgili olan kim? En çok hangisini seviyorsun? Sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızım Fatıma'yı buyurmuş. En çok onu seviyorum. Allah bizi şefaatine nail eylesin.
Amin.
Onlar da ya Resulallah bizzat neslinden olanı söylüyor, sormuyoruz yani. İnsan evladını zaten sever demek istedi yani. Biraz dışarıdan yani, yanlardan yani en çok kimi seviyorsun? Ehlimin bana en sevgilisi olanı kendisine Allah'ın nimetlendirdiği, ikram etmiş olduğu Usame'dir buyurdu. Allah. Usame yanındaydı ya zaten. Usame'yi çok seviyormuş. Rabbim şefaatine nail eylesin.
Amin.
Peki sonra kimi dediler? Ali'yi seviyorum buyurdu. Sonra Ali. Usame'den sonra Ali. Bunun üzerine amcası Abbas dedi ki, hadi ey Allah'ın Resulü, amcanı en sonu bıraktın dedi ya. Üsame birinci sırada, ikinci sırada Ali, orada üç kişi var zaten. Ey Allah'ın Resulü, amcanı diyor arkaya bıraktın dedi ya. Aleyhisselam buyurdu ki, ey Ali hicrette senden önce davrandı dedi. Ya Mekke'den Medine'ye hicret ederken Ali senden önce davrandı.
Önce davran.
Sen daha ne zaman hicret ettin yani? Ya hicret.